Merhabalar, bugün kaş kaldırma ve şakak germe operasyonlarından bahsetmek istiyorum. Kaş kaldırma ve şakak germe operasyonları özellikle yüzün üst bir bölü üçünde sarkıklı olan hastalara uyguladığımız bir prosedürdür. Genel anestezi altında yaptığımız bu operasyonda saç deriden üç dört santimlik bir kesi ile alın, kaş ve şakak bölgesini belirli işlemlerle yukarı doğru çektiğimiz bir ameliyattır. Ameliyatın süresi genellikle bir buçuk iki saattir. Hastalarımız hastanede en fazla bir gün kalmaktadır. Operasyon sonrası süreçte taburcu olduktan bir gün sonra hastalarımız duş alabilmektedir. Ödem kişiden kişiye değişse de genelde ikinci haftadan sonra azalmaktadır. Genel olarak saçlı deriye eriyen dikişler atılsa da bazı durumlarda operasyon sonrası birinci haftada dikişler alınabilir. Kaş kaldırma ve şakak germe operasyonları diğer yüz operasyonlarıyla kombine olarak yapılmaktadır. Hangi hastaya hangi operasyonun yapılacağı muayeneden sonra karar verilir. Kaş kaldırma ve şakak germe operasyonlarını sıklıkla merkezimizde uygulamaktayız. Bu tip bir probleminiz varsa muayeneye gelebilirsiniz.